Rüyada dev bir yaratık görmek, çoğunlukla kişinin hayatında büyüyen bir korkuya, kontrol edilemez görünen bir probleme veya bastırılmış bir duygunun büyüyerek ortaya çıkmasına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin uzun zamandır çekindiği bir meseleyle artık yüzleşmesi gerektiğini gösterir. Dev yaratık, aslında bilinçaltının büyüttüğü bir kaygıyı temsil eder, iş, aile, ilişki ya da gelecek kaygısı. Eğer rüyada dev yaratık saldırmıyorsa, bu sorun sandığın kadar büyük değil, üzerine gittiğinde kolayca çözülebilir demektir. Yaratık saldırıyorsa, bu, kişinin kaçtığı konuların artık kapıya dayandığını gösterir. Korkularla yüzleşmenin zamanı gelmiş olabilir. Yaratığı yenmek veya ondan kaçmayı başarmak ise çok olumlu bir işarettir. Yakında güçlü bir karar alacağını, zorlukları aşacağını ve özgüveninin artacağını gösterir. Bu rüya, aslında hayatında dev gibi gördüğün şeylerin senin düşündüğün kadar korkutucu olmadığını hatırlatan bir mesajdır.